4. Sınıf Çalışma Yaprakları Fen Bilimleri dersi sayfa 87. İlk sorumuza başlayalım. Burada doğru yanlışları yapalım birlikte. Yer kabuğu canlılar üzerinde yaşadığı katmandır. Evet, bu doğrudur. Dolayısıyla ikinci bölüme geçtik. Bir veya birden fazla mineralin bir araya gelerek oluşturduğu kitlelere kayaç denir. Evet, kayaçlar minerallerden oluşurdur. Bu da doğru. 4 numaraya devam ediyoruz. Fosilleşme kayaçlarda, buzullarda ve bitki reçinelerinde olabilir. Evet, fosil kayaçlarda, buzullarda ve bitki reçineleri içinde olabilir. Dolayısıyla 1 numaralı çıkış cevabımızdır. Sayfa 88, ikinci soru. Bana durumlar ve madenler vermiş, eşleştirmemizi istiyor. Mustafa Şef mutfak tezgahının sert ve sağlam olmasını istiyor. Bizim mutfak tezgahımızın sert ve sağlam olması için mermerden yapmamız gerekir. Kuyumculuk yapan Sergen değerli bir takı tasarlamak istiyor. Evet, kuyumculuk ve takı dediği için altın. Okuldan eve dönen Arda yol boyunca çok üşüdüğünden ısınma için sobayı yakmak istiyor. Kömür. Mucit Elvan'ın üzerinde çalıştığı yeni elektrikli icadı için ısı ve elektrik iletkenliği yüksek, maliyeti düşük bir maddeye ihtiyacı var. Bu da bakırdır arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıdaki görsellerin hangileri fosile dönüşebilir? Uygun görselleri örnekteki gibi işaretleyiniz. Evet, buradakilerden kemik, boynuz, bunun dışında gümüş, et, odun, göz ve akciğer fosilleşmez. Sayfa 89. Aşağıda fosilleşme evreleriyle ilgili görseller ve açıklamalar vermiş. Eşleştirmemizi ve sıralamamızı istiyor arkadaşlar. Yeryüzü hareketleriyle fosilin bulunduğu kaya katmanı yeryüzüne doğru çıkmaya başlar. Yeryüzüne yaklaşan fosil kayacı aşınır ve arkeolojik kayalar kazılarla ortaya çıkar. Evet, bunları tek tek okumayacağım arkadaşlar. Sıralamasına başlayalım. Öncelikle bizim fosil oluşması için canlının ölmesi gerekiyor. Yani 2 numarayla başlıyorum. Hemen 2 yazdım. Daha sonra ölen canlı su ve çamur altında kalır. Canlının yumuşak dokuları çürür. Geriye kemik ve dişler gibi sert kısımlar kalır. Evet, bu da 4 numara arkadaşlar. Daha sonra uzun zaman içinde kalan sert kısımlar daha derine gömülür. Yeraltı sularında bulunan mineraller canlı kalıntısını sertleştirerek kayaç haline getirir ve fosil oluşturur.
3 ve en sona da 1 kaldı. Hemen 1 de okuyalım. Neydi 1? Yeryüzü hareketleriyle fosilin bulunduğu kaya katmanı yeryüzüne doğru çıkmaya başlar. Yeryüzüne yaklaşan fosil kayacı aşınır ve arkeolojik kazılarda ortaya çıkar. Sıralamamız 2, 4, 3, 1. Sayfa 90. Aşağıda dünyanın iki tür hareketlerine ait görsel verilmiş. Evet, şekil A'da dünyanın dönme hareketi var. Şekil B'de dolanma hareketi var. Evet, şekil A dönme, şekil B dolanma. Kendi etrafında döner, güneşin etrafında dolanır. Aşağıda verilen görsellerdeki hareketler şekil A ve şekil B'deki hareketlerin hangisine benzer? Evet, burada B dolanma, dönme, dolanma, helikopterin pervanesi dönme, buradaki yörüngede dolanma, çocukların buradaki sandalyelerin etrafında dolanması ve balerinin dönmesi. Sayfa 91, 6. soru. Astronot İlker bir uzay araştırması için Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışmalarına devam etmektedir. İlker, dünyanın farklı ülkelerinde bulunan arkadaşları Ela ve Başak ile görüşmek için görüntülü arama yapmış, onlara saatin kaç olduğunu sormuştur. Ela saatin 08 ve birazdan okula gideceğini söylemiştir. Başak ise saatin 21 olduğunu ve birazdan uyumaya gideceğini belirtmiştir. Şimdi burada bana Başak ve Ela'nın dünya üzerindeki konumlarını soruyor arkadaşlar. Burada Başak A'da olabilir, C'de olabilir, E'de olabilir. Ela ise B ve D'de olabilir arkadaşlar. Başak ve Ela'nın yaşadığı ülkelerin farklı zaman dilimlerinde olmasının nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi. Sayfa 92, görsellerdeki besinleri inceleyin. Evet, burada bakın ekmek, yumurta, balık, makarna, bal, süt, brokoli, ceviz, elma, zeytin, tereyağı, peynir, nar, salatalık ve pirinç verilmiş. Bana bunların gruplandırmasını istiyor. Protein bakımından zengin olanlar arkadaşlar 2, 3, 6, 12. Yağ bakımından zengin olanlar 8, 10, 11. Karbonhidrat 1, 4, 5, 15. Vitamin 7, 9, 13, 14 ve tahıl grubu 1, 4, 15 olarak verilir. Sayfa 93. Buradaki verilenlerin besin çeşidi ve görevlerini soruyor. Reçel, çikolata, pizza, pirinç karbonhidrattır ve bize enerji verir. Alttaki et, balık, süt ve yoğurt proteindir, yapıcı ve onarıcıdır.
Evet, en son grubumuz soğan, çilek, brokoli ve kiraz düzenleyiciler arkadaşlar, vitaminler. 9. soru. Osman'ın marketten aldığı bir ürün var arkadaşlar. Bu almış olduğu üründeki hangi besinin ne kadar bulunduğu verilmiş. Besin değeri incelendiğinde Osman'ın aldığı ürün aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım arkadaşlar. 100 gramda 5 gram yağ, 48 gram protein varmış. Baktığın zaman arkadaşlar en fazla proteinin olduğunu görüyoruz. Şıklardan protein olan arkadaşlar yumurta. 10. soru. Verilen durumların hangileri besinlerde su olduğunu gösterir? Güneşte kalan meyve ve sebzeler kurur. Evet, güneşte kaldıkları için meyve ve sebzenin içindeki bulunan su buharlaşır. 1 numara olacak arkadaşlar. Et pişirirken suyunu salar. Evet, bu da doğrudur. Tereyağı tavada erir. Bu olmaz arkadaşlar. Bu sıvı olduğunun ispatı değildir. Bu hal değişikliği katıdan sıvıya geçmedir. 3 numara olmayacak. Meyvelerden meyve suyu yapılır. Örneğin portakalı sıktığınız zaman suyu çıkar. Bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 4. 11. Doğru yanlış soruları. Besinlerin son kullanma tarihlerine her zaman dikkat etmeyebiliriz diyor. Yanlış, dikkat etmemiz gerekir. Besinleri yetiştikleri mevsimde tüketmeniz. Evet, bu da doğrudur. Hangi besin hangi mevsimde yetiştiriliyorsa en uygun davranış budur. 95'teki doğru yanlışlara devam edelim. Paketlenmiş hazır gıdaları sıklıkla tüketmeliyiz. Evet, paketlenmiş hazır gıda sıklık diyor arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar hazır gıda tüketmemeliyiz. Yanlış. Besin paketlerinin hasarlı olması tüketime engel değildir. Evet, bu yanlış. Eğer aldığımız paket hasarlı ise içindeki ürün bozulmuş olabilir. Aldığımız ürünlerde TSE damgasının olmasına dikkat etmeliyiz. Bu da doğru bir ifadedir. Merve ve arkadaşlarının gitmiş olduğu bir restorandaki siparişleri var arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular. Hangisinin siparişinde yer alan besinlerin tamamı hayvansal? Bakalım. Domates çorbası var. Domatesden yapılır. Bitkisel olduğu için Merve'nin siparişi değil. Elvana geçtik. Sucuklu yumurta. Sucuk etten yapılır. Hayvansaldır. Yumurta hayvansal. Tavuk hayvansal. Peynir sütten yapıldığı için hayvansal. Ayran yine hayvansal. O zaman cevabımız elvan.
Hangisinin siparişinde yer alan besinlerin tamamı bitkiseldir? Hemen bakalım. Merve'de balık var. Olmaz. Elvan zaten hayvansaldı. Geçtik. Çiğdem salata bitkisel, zeytinyağı bitkisel, fasulye bitkisel, pilav bitkisel, nohut bitkisel, meyve salatası bitkisel ve limonata bitkisel. Cevabımız Çiğdem. Hangisinin siparişi daha sağlıklıdır? Merve'nin siparişi daha sağlıklıdır çünkü tüm besin içeriklerinden tüketmiştir. Sayfa 96. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakan yerlere uygun kelimeleri dolduralım. Sigaradaki ne maddesi bağımlılık yapar arkadaşlar? Nikotin. Alkol ve sigara kullanımı hangi hastalıklara sebep olur? Kanser hastalıklarının sebebidir. Sigara akciğer başta olmak üzere birçok organa zarar verir. Evet, sigaranın öncelikli zararı akciğerlerdir. Sigara içmediği halde sigara dumanına maruz kalan kişiler pasif içici. Ve son boşluğumuz Yeşilay. 14. soru. Kuvvetin bir cisim üzerindeki etkileri kutucuklarda verilmiş. Aşağıdaki eşleştirmeleri yapmamızı istiyor. Virajı dönen araba yön değiştirme. Topu tutan kaleci topu durdurma hareketi yapıyor. Durma. Kesilen kağıt, kağıdın şekli değişiyor. Şekil değişikliği. Duraktan kalkan otobüs hızlanma. Bitiş çizgisini geçen sporcu yavaşlama. Sayfa 97. Ediz havada asılı kalan mıknatıslar deneyini okulda yapmıştır. Ediz bu deneyi kardeşine göstermek için evde tekrar yapmak istemektedir. Bunun için deney düzenini evde oluşturmuştur. Düzene ait aşağıdaki görselde birinci mıknatısın bir kutbu verilmiştir. Bana diğerlerinin sırasıyla devam etmesini istiyor. Hemen bakalım. Evet, burası S ise burası N'dir. Aynı şekilde burası S, burası N. Bu sırayla devam etmesi gerekiyor. S, N.
Sayfa 98. Mıknatısın kutupları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerle ikinci mıknatısın belirlenmiş kutbunu kullanarak diğer mıknatısların kutupları bulunuyor. Zıt kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar birbirini iter. Şimdi buraya bakalım. Burası zaten ne olacaktı? Burada bir itme var. İtme nerede vardı arkadaşlar? Aynı kutuplarda. O zaman burası da S olacaktır. Burada çekme varsa N'nin karşısında S olacaktır. Diğer yerleri zaten zıttını yazıyorum. Burası nedir? Burada çekme varsa çekenler zıttı. Burası S, burası N. 17. soru. Burada da yine mıknatıslar var. Bana burada ikinci ve dördüncü yaylar uzar. Niye? Çünkü demir ve kurşun mıknatısı çeker. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.